Hepinize merhaba gencolar. Kanalıma hoş geldiniz. Başkanın kanalındasınız. Bu hafta MyClub etkinliğini ve gelecek olan ikonları sizinle beraber yorumlayacağız, değerlendireceğiz arkadaşlar. Hemen Unutulmaz An serisi takvimine gelecek olan ikonlara bir bakalım. Geçen hafta gelen zaten Roma vardı biliyorsunuz. Cafu, Totti, Batistuta ve Nakata vardı. Şimdi arkadaşlar ayın 30'unda yani Perşembe günü Manchester United ikonik futbolcuları gelecek arkadaşlar. Kimler gelecek? David Beckham, Paul Scholes ve Ryan Giggs ikonik moment olarak Perşembe günü gelecek arkadaşlar. Daha sonra 7 Mayıs'ta arkadaşlar Milan'ın ikonik oyuncuları gelecek. Baresi, Inzaghi ve Maldini arkadaşlar şu anda gözüken gelecek olan ikonik momentlar arkadaşlar. Hemen diğer kampanyalara da bir göz atalım. Şimdi 3 kat deneyim kampanyası yapmışlar. 27'sinde yani bugün başladı ve 18 Mayıs'a kadar arkadaşlar MyClub'da maç oynadığınız zaman, herhangi bir online maç oynadığınız zaman DP puanı verecek futbolcularımıza maç sonunda ama 3 kat verecek arkadaşlar. Bu güzel bir şey. MyClub oynayanlar için en azından oyuncuları hızlı level attırmak için 3 kat DP puanı verecek bize Konami. Hemen şuradan League Challenge yapmışlar arkadaşlar. Yani League Challenge'a hemen bir bakalım. Zaten daha önceki kampanyalardan da biliyorsunuz. League Challenge'da en az 4 puan ve üzeri aldığınız zaman 25.000 GP size puan verecek arkadaşlar. Hemen hızlıca bir geçelim bu haftaki Matchday özetine. Bu hafta Matchday programında arkadaşlar hemen şöyle bakalım. Atalanta, Lecce yani İtalya temalı olacak Matchday. Etkinlik puanı verecekler maçtan sonra. Zaten bunu biliyorsunuz artık. Hemen şöyle bir şeye bakalım. Unutulmaz An serisi takvimine tekrar gelelim. Bir oyuncu değerlendirmesi yapalım. Roma'da alanlar var mı bilmiyorum. Ben şu anda şey açmadım. Top açmadım arkadaşlar. Roma'da kayda değer bir oyuncu görmedim. Kullanmaya kayda değer. Şimdi Manchester United'da David Beckham var arkadaşlar. David Beckham özellikle defansif orta sahada inanılmaz işler yapıyor. Yani çıkartabilirseniz eğer Manchester United etkinliğinde David Beckham'ı getirebilirseniz kesinlikle MyClub takımınızda olması gereken bir oyuncu ki özellikle de ara topu ve duran toplarda inanılmaz bir Yüzdesi var. Siz de takdir edersiniz ki. Scholes'u orta sahada, göbek orta saha. Hani çok kullanan var mı bilmiyorum ama eğer çıkarsa da zaten yedek takımınızda tutarsınız. Sonuçta ikonik kart yani. Sonuçta Scholes yani her zaman herkese gelmeyecek bir oyuncu. Ryan Giggs sanırım sol kanat oyuncusu, yanlış hatırlamıyorsam. Sol açık da oynayabiliyor. Kullanılabilir mi? Özelliklerine göre bakıp onları değerlendirebiliriz. Ama David Beckham'ın kesinlikle gelirse arkadaşlar bence değerlendirin. Hemen şuradan Milan'a da bir bakalım kimler gelecek arkadaşlar. Baresi, Inzaghi, Maldini. Daha önce zaten bu etkinlikler olmuştu arkadaşlar. Inzaghi'nin bitiriciliği çok fazla ama bu tür oyunlarda biliyorsunuz ki zaten Ronaldo'su, işte Messi'si, yok işte Mbappe'si, ondan sonra Rashford'u, Jesus'u, yani çok değerlendirebileceğiniz forvetler var ama Inzaghi de çıkarsa dediğim gibi yedek takımınızda sonuçta ikonik kart. Yani ikonik kartları da DP antrenörü falan yapıp da basmayın yani, onu da söyleyeyim. Maldini de yavaş bir stoper gibi geliyor bana. Öyle hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Ama Maldini Maldini'dir. En azından bir Van Dijk kadar değeri olabilir diye düşünüyorum oyunda arkadaşlar. Böyle bir etkinlik yapmışlar. Ayın 18'ine kadar da, yani 18 Mayıs'a kadar arkadaşlar club oyuncuları, yani club temsilcisi, kulüp temsilcisi bence gelmeyecek. Yani 18 Mayıs'a kadar biz ikonik momentlarla, ikonik oyuncularla bize çekiliş verecekler. My Club çekilişi verecekler, işte etkinliği verecekler. Bu böyle. Yani hemen şuradan bir tekrardan şu temsil eden Box Draw'a da bir bakalım. Box Draw'da bir değerlendirelim. Yani Box Draw koleksiyoncu kutusu arkadaşlar. Ben açmadım. Açmaya da değer görmüyorum arkadaşlar. Yani her hafta zaten aynı muhabbet. Temcit pilavı gibi bunu önümüze sunuyorlar. Yani şunun içeriğini değiştirin. Yani tamam işte İtalyan temalı yapıyorlar. İşte yok Fransız temalı yapıyorlar ama yani içeriye şunu bir tane şey atın be birader. Iconic moment atın şunun içine de açalım ya. Bir Vieira atın, bir şey atın yani de. İnsana desin ki ya ben şu Box Draw'dan da açayım bari şu GP'lerimi kullanayım falan desin yani ama duruyor duruyor aynı terrane yani şunlar şöyle hep aynı yani aynı. Bu nedir baba yani şuna daha bize verme ya. Şunun içeriğini de değiştir bari. Tamam özür diliyorsun. Her gün 100 coin veriyorsun. Eyvallah da yani. İçeriğini bir değiştirin ya şunun. Yok abi. Değiştirmiyorlar yani. Enteresan. Son olarak da arkadaşlar sizlerle beraber menajerler kısmına bir göz atalım. 3 SF'li antrenör uzun zamandır gelmiyor arkadaşlar. Ama şöyle bir şey, kişiye göre bu değişiyor. Siz her etkinlikte menajer sayfanıza bir kontrol edin arkadaşlar. Çünkü herkese Aynı antrenörleri vermeyebiliyor. 3 SF'li bir antrenör bulabilme ihtimaliniz var. Her etkinlikte değerlendirin. Bence bir bakın antrenör sayfasına. Ben şöyle bir göz attım. Bunların hiçbirisi bak olmuyor arkadaşlar. Hemen şöyle yayından önce baktım. Yani değişik antrenörler gelmiş. Yok Bisoli, Misoli, Villegas, yok K Bayer falan filan. Baktım hiçbirinde şu anda bende, yani benim hesabımda 3 SF'li teknik direktörü bana vermemiş arkadaşlar. Siz de kontrol edin. Belki size verebilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.